Evet arkadaşlar, kimsenin umurunda olmadığı bir günümüzden daha sizlere merhaba. Şimdi bugün ağaç kesiyoruz. Ee, elektrikli bir makinemiz var. İsmi böyle gösterelim. Einhell G H C iki bin kırk. Şimdi bu elektrikle çalışır. Diğer makineler gibi e, dizel ya da motor şeyle çalışmıyor. Mazotla falan çalışmıyor. Bildiğin elektrikle çalışır. Bu evin yakınlarında yani kesim yapabilirsiniz. Böyle e, çöle möle götüremezsiniz bunu yani. Elektrik lazımdı. Neyse şimdi buna yeni bir zincir aldık, taktık dört yüz liraya. Yani zinciri de pahalıdı. Kendisi daha pahalı. Yani iki bin üç bine aldık bunu biz. Neyse şimdi elektriğe taktık. Şimdi kesim işlemine başlayacağız yani. Biraz önce epeyli kestik. Şimdi bir de sizin görmeniz için yani bir tanıtım videosu dedik çekek. Buyurun Burhan Bey, buyurun çekin. Şimdi bir de bir de şimdi burada bunları da göstereyim. Bu tetiği tetiğe basmadan şeyine basamırsınız mandalına yani. Bu tetiğe basmadan bu emniyet kapalı olur. Çalışmır yani. Bir de böyle bir şey var. Diyelim buraya elektrik gitmemesi için. Diyelim bak şu an bakın elektrik gelir buraya. Elektriğin gitmemesi için bu mandalını böyle yapıyorsunuz. Bu bunun emniyetidir. Yani elektrik gitmiyor şimdi. Buradan da yağ çekilir buna. Yani bunu fazla da ürgerim ne yapadınız bilmiyorum. Alın özünüz ürgerim. <laughs> Şimdi hayır başlayalım. Evet böyle küçük küçük kesirəm ki hem sobaya sıxsın hem de tez kırılsın. Yoksa adamın evini yıkır bu. Ne kırılır ne eləyir. Bir de elektrikli olması çok iyi yani. Bir dezavantajı var, hep evin yanında bir üçlü priz lazımdır. Bir de yanında üçlü priz vermirlər. Gərək özünüz bir otuz kırk santimlik üçlü prizle gelirsiniz. Bizimkisi de fakirlikten tekli prizdir. <laughs> Bunun normalde şey de var böyle e, şiş gibi. Bunun böyle şeylerini de şey ya. Neydi bunun adı? Dişleri var. Dişlerini normalde bir tane iltiden şey var, boru var. Ondan <laughs> yani illa yeni bir şey almanıza gerek yok. İləcən iltidip yapırsınız. Buradan da açıp kapanır. Yani bunu açırsınız, bu şeyini değiştirirsiniz. Bu da artı eksi de ne olduğunu anlamadık. Yani dediğinde zinciri sıkır ya da açır. Yapanda da hiçbir işe yaramır yani. Yakın zamanda anlayacağız. Alın özünüz bakın yani. Ben <laughs> reklam diye buna diyorum.
Merhaba.
Ağac nə ağacıdır?
Ağaç e, bizim eskiden yok şemsiye değil. He, şemsiye ağacıdır. E, bizim evlerde var idi. Onlardan yani kurudu diye kestik getirdik. Normalde yaş yaş kesmirik. İndi yağmur yağıp diye biraz zor kesilir. Yani hepsi yaşlı. Yarısına deyin yaşlı. Aha ya.